Merhaba arkadaşlar, Netfen Yayınları olarak iki bin yirmi iki L G S için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı örnek sorulardan İnkılap Tarihi örnek sorularını beraber çözeceğiz. Kullanabileceğiniz yollar ve yöntemler varsa püf noktalarından bahsederek size yardımcı olmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Birinci soru, metinde Fransız İhtilali'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Standart bir paragraf sorusu olarak düşünürsek bu soru bize ne soruyor? Fransız İhtilali konudur. Bununla ilgili anlatılmak istenen nedir sorusunu soruyor. Konumuza göre anlatılmak isteneni metinden çıkaralım. Fransız İhtilali Avrupa devletleri tarafından başlangıçta ülkenin iç meselesi olarak görülmüş. Fransa'nın ihtilal sonrası zayıflayacağı iddia edilmiş ve bu nedenle Fransa kendi sorunlarıyla baş başa bırakılmıştır. Yani bu sorun önemsenmemiştir Avrupa devletleri tarafından. Zamanla ihtilalin getirdiği yeni ilkelerin Osmanlı Devleti gibi Avrupa'nın monarşik yönetimlerini de tehdit etmeye başlaması bu devletlerin politikalarının değişmesine yol açmıştır. Yani ucu onlara dokunmaya başlamıştır. Nitekim ihtilal sonrası ortaya çıkan düşünceler Avrupa'ya, sonra bütün dünyaya yayılmıştır. Yani evrenselleşmiştir bu ilkeler. Hemen bakalım. Ortaya koyduğu fikirlerin evrensel boyutlara ulaştığı net bir şekilde zaten ortaya çıktı. Dikkat edersek Fransa'da başlamış ancak son cümle neyi gösteriyor? Bütün dünyaya yayılmıştır. Ortaya konulan bu fikirler, ki nitekim ihtilal sonrası ortaya çıkan düşünceler, düşünce ve fikir aynı anlama geliyor. Tüm dünyaya yayılmışsa fikirlerin evrensel olduğunu bize gösterir. Cevabı bulmuş oluruz. B'ye bakalım, C'ye bakalım ve D'ye bakalım. Neden olmazlar? Halk örgütlenmesi olarak ortaya çıktı. Dikkat edersek örgütlenmenin nasıl olduğuna dair herhangi bir bilgi metinde verilmemişti. C'ye baktığımızda geniş bir katılımla, ne kadar bir katılım oldu bilmiyoruz. Evet, etkisi tüm dünyaya yayılmıştır ancak katılımla ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için bunu da eleyebiliriz. D'ye baktığımızda insan haklarına önem verdiği Fransız İhtilali'nin nasıl bir içeriğe sahip olduğuna dair bilgi verilmediğinden bunu da eleyebilirdik. Asıl vurgulanmak istenen bu metinde onun ortaya koyduğu ilkelerin evrensel boyutlara ulaştığıdır. Cevabımız A. Diğer sorulara geçebiliriz. İkinci soru, bu şehirlerin Mustafa Kemal üzerindeki ortak etkisi aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdaki tabloda farklı şehirlerin Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerindeki etkilerine yer verilmiştir. Dikkat edelim. Dört metinde ortak özellik nedir? Onu arıyoruz. Selanik farklı fikir akımlarından etkilenerek kendini geliştirdi. Değişik kültürleri tanıdı ve farklı yaşam tarzlarını öğrendi. Hemen buranın altını çizelim. Değişik kültürler ve farklı yaşam tarzları. Manastır, aydınlanma çağı düşünürlerinin eserlerini öğrencilik yıllarında okuyarak akıl ve bilime, bilime dayalı düşünce sistemini kavradı.
İstanbul'a bakalım. Fransa'dan getirdiği kitap, gazete ve dergileri okuyarak dünyayı tanıma imkanına kavuştu. Yine Batı'yı görüyoruz. Dikkat edersek değişik kültür derken, aydınlanma çağı derken, Fransa derken Batı'yı kastettiğini görüyoruz. Toplantılara, yemeklere ve ilk kez bir opera gösterisine davet edildiği bu şehirde çeşitli Avrupa devletlerinin temsilcileriyle dünyadaki gelişmeleri değerlendirdi. Dört metinde de etkilendiği düşüncelerin Batı düşünceleri olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada seçenekleri değerlendirdiğimiz zaman sonuca ulaşabileceğiz. Milli egemenlik fikrinin ortaya çıkması. Milli egemenlik ya da egemenliğe dair herhangi bir kavram görmedik. Dikkat edersek fikri yapıyı görüyoruz biz. Egemenlik hakları ile alakalı bir konuya değinilmediği için A'yı hemen eliyoruz. B'ye baktığımızda bağımsızlık, tam bağımsızlık düşüncesinin gelişmesi. Yine bağımsızlığa dair herhangi bir kavram ya da işaretçi görmüyoruz. Görmediğimiz için bunu da eliyoruz. C'ye baktık. Milli tarih ve kültür bilincinin oluşması. Yukarıda bahsedilen kültürler özellikle Avrupa devletlerinin kültürleridir. Milli tarih ve kültürü yansıtmayacağını buradan anlayabiliriz. C'yi de buradan eleriz. D bizim cevabımız olacak demektir. Bakalım. Batı kültüründen etkilenmesi. Dört metinde de farklı kültürler denilirken Fransa, Avrupa, aydınlanma çağı, değişik kültürler denilirken kastedilenin Batı olduğunu, ortak bir kavramla Batı kültürüyle karşılandığını görebiliyoruz. Bu da cevabımızın D olduğunu bize gösteren bir kanıt oluyor. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. Üçüncü soru, buna göre Jön Türkler aşağıdaki alanlardan hangisinde değişim yaşanması gerektiğini savunmuştur? Bir, alanı bulabiliriz. Üzerinde durulan alan bize cevabı verebilir. İki, değişim noktasını bulduğumuz anda alanı belirleyebiliriz. Seçeneklerde neler var? Askeri örgütlenme, yönetim sistemi, ekonomik yapı, dış politika. Şimdi savundukları değişimi bulalım, alanı belirleyelim. Fransız İhtilali ile yayılmaya başlayan hürriyet, eşitlik, adalet fikirlerinden etkilenen ve Jön Türkler olarak bilinen aydınlar, devletin bütünlüğünü sarsan gayrimüslim isyanlarını önlemek için bazı çözümler önerdiler. Şimdi bu çözüm önerileri bize cevabı verecek. Onlara göre gayrimüslimlerin isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Dikkat edersek ne geldi burada? Yönetim geldi. Sistem neyin üzerinde değişmelidir diyor. Yönetim sisteminin değişmesi gerektiğini burada bize gösteriyor aslında. Cevabı da işaret ediyor. Jön Türklere göre bu isyanların önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, meclis açılmalı, bu mecliste herkese temsil hakkı verilmeli ve padişah ülkeyi bu meclisle birlikte yönetmeliydi. Yönetim, yönetmek, dikkat edersek bize cevabı zaten işaret ediyor. Yönetim sisteminin değiştiğini savunduğunu görüyoruz. Askeri bir örgütlenmeden bahsetmedi. Dış politika işin içinde değil. Ekonomik yapının adı bile okunmadı bu metinde. Cevabımızı bulmuştuk.
Diğer seçeneklerle netleştirmiş olduk. İşaretleyip diğer sorularla devam edebiliriz. Dördüncü soru, verilen metinde Mustafa Kemal ile ilgili çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Olumlu soru köküne dikkat edelim. Neler verilmiş onlara bakalım. Metinde gördüğümüz anda cevabımızın içinde olacak numaraları belirleyelim ve eleyebileceğimiz şıklarla sonuca ulaşmaya çalışalım. Hemen okuyalım. Okuduğu kitapların düşünce dünyasını şekillendirdiği kitaplar ve düşünce dünyasını gördüğümüz anda değerlendirelim. Kitap okumayı ve yeni bilgiler öğrenmeyi sevdiği, hedeflerine ulaşmak için azimle çalıştığı. Bunların tamamı onunla ilgili söylenebilir. Ancak bu metinde var mı yok mu ona bakacağız. Yani bu metinden çıkarabilir miyiz, çıkaramaz mıyız onu göreceğiz. Matematik derslerinde çok başarılı olan Mustafa Kemal yabancı dil bilgisini de ilerletmek istiyordu. Bu nedenle tatillerde Selanik'te Frer, Frerler Okulu'na giderek Fransızcasını ilerletmeye çalıştı. Okuduğu kitaplar sayesinde Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu, Auguste Comte, Auguste Comte gibi Fransız düşünürlerini yakından tanıdı ve hürriyet, bağımsızlık, adalet, eşitlik gibi kavramları özümsedi. Okuduğu kitaplar bu özümsemesi bize onu gösterir. Düşünce dünyasını değiştirmiştir. Bir mutlaka cevabımızın içinde olacak. Birin olmadığı seçeneği eleyebiliriz. Kitap okumayı ve yeni bilgiler öğrenmeyi sevdiği, okuduğu kitaplarla yeni yeni tanıştığı fikirlerle aslında bize bu düşünürleri yakından tanıması, bu fikirleri de benimsemesi, okuduğu kitaplardan etkilenmiş demektir bu. Yeni bilgiler öğrenmeyi sevdiğini gösterir. Bunu çıkarabiliriz. Cevabımızın içinde iki de olacağı için diğer seçeneği yani A seçeneğini de eleyebiliriz. Peki üç var mıdır? Hedeflerine ulaşmak için azimle çalıştı. Yukarıda verilen hedef neydi? Matematikte başarılı, yabancı dil bilgisini de ilerletmek istedi. Bu ilerletmek için de bir okula gidiyor. Dikkat edersek Fransızcasını ilerletmeye çalışıyor. Yani hedeflerine ulaşmak için azimle çalıştığını söyleyebiliriz. üç de bizim cevabımızın içinde olacağı için B'yi de eleriz. Cevabımız da ortaya çıkmış olur. D seçeneği. bir, iki, üç bu metinden çıkarılabilir. İşaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Beşinci ve son soru, bakalım bizden ne istiyor? Verilen metinde Balkan Savaşı'nın aşağıdaki alanlardan hangisine yönelik etkisine değinilmemiştir? Yani bu etkileri göreceğiz biz. Bu tür olumsuz köklü sorularda yapacağımız ilk iş mutlaka seçeneklere göz gezdirmek olmalı ve metni öyle okumalıyız. Değinildiğini gördüğümüz seçeneği eleyerek sonuca adım adım ilerleyebiliriz. Siyasi etkiyi göreceğiz. Sosyal, dini ve askeri etkiyi, bunları göreceğiz. Olmayanı bulacağız. Birinci Balkan Savaşı'nın çıktığı günlerde Osmanlı ordusuna siyaset karışmış. Siyasi bir etki var diyebiliriz. Ve subaylar iki gruba ayrılmış. Bu siyasi düşünceler hangi alanı da etkilemiş? Askeri alanı da etkilemiş diyebiliriz. Ancak metni okuyarak netleştirelim. Ordunun ulaşım ve ikmal hatları da yeterli değildi.
Bunun devamında bunların etkisiyle Balkan devletlerine karşı yeterince mücadele edilemedi ve Edirne Bulgarların eline geçti. Bulgar kuvvetleri İstanbul yakınlarına kadar geldi. Başkente tehdit altına kalınca, altında kalınca Osmanlı yöneticileri barış istemek zorunda kaldı. Siyaseti etkilediğini bir daha gördük. Ki bu savaşta bir mağlubiyet durumu da var. Bu da askeri etkiyi gösterir. Savaşın sonucunda Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Burada neyi görüyoruz aynı zamanda? Askeri olarak bir kayıp var. Yani iki durum da netleşti. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı dediği anda burada da sosyal hayatın etkilendiğini görüyoruz. Dini bir etkiden bahsedilmediği ortaya çıkmış oluyor. Cevabımız C olacak. İşaretleyip sorularımızı bitirebiliriz. Umarım sizin için faydalı bir ders, faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.